En büyük maliyetimiz yabancı ot mücadelesi. Örnek vermek gerekirse 2020 yılında ki benim sadece işçiye verdiğim para 150 bin lira civarında. Bunu konvansiyonelle karşılaştırırsak diyelim, yani o 150 bin liraya karşılık yaklaşık 5 litre ot ilacı tüm sorunları çözüyor. Bugün 5 litre ot ilacı yaklaşık 250 lira veyahut da 500 lira. İşte burada tüketici şunu bilmeli, verdiği para sadece bizim cebimize girmiyor. Benim yanımda ailem dışında 7-8 tane daha çalışanım var. Onlar da bundan faydalanıyor, sebepleniyor. Fiyatlandırmanın konvansiyonel ürünlerle kıyaslanması bizi bayağı bir zorluyor. Bizim maliyetlerimiz gübre maliyeti değil, ilaç maliyeti değil. Tamamen işçilik, emek ve doğayla alakalı. Özellikle bu yıl ben birçok ürünü ilkbahardan başlarsak bezelye, bakla, fasulye gibi birçok ürünü tarlada bıraktım. Yani havaların aşırı yağışlı gitmesi, soğuk gitmesi bizim o ürünlerdeki yabancı otlarla veyahut da zararlarla mücadelemizi etkiledi. Yetişemedik. Yani tarlaya giremedik, yağıştan giremedik, soğuktan giremedik ve bu ürünleri çapalayarak otla beraber tekrar toprağa karıştırdık. Bu da bir maliyet. Çünkü oradan gelecek bir gelir vardı. Onun öncesinde onun bir ekimi vardı, hazırlığı vardı. Bunların tamamı tekrar toprağa döndü.